Merhaba arkadaşlar, bu birlikte sitenin dışını gösteriyoruz. Gene beraber park. Park sitenin seçimi.
Ne oluyor?
Dış, şurada ar arka çardağı mı gösterelim?
Gece.
Parkı mı gösterelim, oradaki şuradaki çardağı mı?
İlk önce arka çardağı göster.
Evet arkadaşlar, Yağız dedi.
Evet arkadaşlar.
Arka çardak. Ne oluyor lan?
Scooter kimin bilmiyorum.
Kiminse inşallah bir, bir yerine girmez.
Burada bizim yiyeceklerimiz var.
İnşallah.
Burada bizim yiyeceklerimiz var.
Oğlum bunlar yes.
Burada da birisi piknik yapmış.
Yapmadılar.
Daha yapacak.
Evet, yapacaklar.
Şimdi park.
Burada da bu ne bilmiyorum.
Park. Parka gidiyoruz.
Bu şey, bu şey.
Evet.
Bak, bu şey.
Ne?
Adını...
Şey, masa gibi mi?
Hayır. Mesela şuradan telefonunuzun şarjı bitti ya.
Ha.
Buraya takacaksın, buraya da telefonuna koyacaksın.
Ha, anladım.
Mesela kahve yapacağını sen yanmamak istediğinde buraya fişi koyacaksın. Kahvenin kendisi burada şey olacak.
Hadi hadi.
Ha, anladım. Gel. Gelin. Şimdi size farkı göstereceğiz. Şimdi göbeği gösterelim.
Ama fazla güneş var abi.
Tamam. Göbek kumlu, onu direkt söyleyelim.
Arkadaşlar keko dansı yapmamı istiyorsanız durun bir.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar keko dansı yapmamı istiyorsanız on like atın.
Bu kadar.
<laughs> Arkadaş.
Atarsanız yapacağım bak.
Ar arkadaşlar gelin. Burada bir havuz vardı.
Evet ama buraya kum
Ve içine etmişler.
Ve ve içine etmişler.
buraya kum doldurdu.
Ve gel.
Güzelim havuzu mahvetmişler.
Hadi.
Bok gibi yapmışlar.
Hadi oğlum hadi hadi. Lan küfür etme. Küfür etme oğlum, şimdi sarı dolar yiyeceğiz.
Tamam. Sarı dolar ne? Ne dedin lan?
Evet sağ.
Şimdi parkı göstereceğiz.
Park şurada.
Burada çıkıyoruz, yokuş bir yer var. Bakın.
Arkadaşlar size bir, bir şey göstereceğim. Bak. Çekilin. Evet arkadaşlar. Bu ya her zaman böyle kahvaltımızı yaptıktan sonra çıkıyoruz.
Burada var.
Ve şu her zamanki rutinimizi yapıyoruz.
Ben kendi hayvanat.
Abone olmayı unutmayın.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Her zaman böyle yapıyoruz.
<laughs> Ben de şöyle yapıyorum.
Şimdi daha arkadaşlar daha yükseğe zıplayacağız.
Bir dakika, buradan çok iyi gözükmüyor. Şuradan göstereyim. Buradan daha güzel gözüküyor.
Biraz dur. Arkadaşlar Spiderman gibi ineyim mi?
Bakın arkadaşlar.
Evet. Yağız burada.
Şuraya göster. İniyorum.
Üç, iki, bir.
Atla.
Atla.
Evet.
Saçma bir iniş oldu.
Bence de.
Arkadaşlar bir şey yapacağım ama çok zor.
Şimdi şimdi ben atlayacağım.
Şimdi Yağız atlasın.
Yaşar hazırlanıyor.
On deyince.
Bir, bir dakika, on mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet arkadaşlar sıra bende.
Ve atladı.
Yaşar. Yaşar.
Kaça kadar sayayım?
Üç. Ya sayma sayma sayma.
Üç.
Evet. Yaşar.
Yaşar hazırlanıyor.
Yaşar hazırlanıyor.
Ve çok güzel bir atlayış.
Bir atlayış. Mükemmel bir atlayış.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.
<laughs>